Olduğun yerde kal.
Esila'cığım yetişmesi olmazdı zaten değil mi kızım? Ama sıradan değil, aşağı yukarı yap. Ne yapıyorsun? Esila ne yapıyorsun?
Çekimimi burada.
Aşağı yukarı yap, bu tarafa doğru gelme.
Yavaş.
Buraya getireyim alamaz.
Oraya getirme, getirme, orada dursun o. Anneciğim orada dursun o.
Daha da
Esila öbür tarafa gitme. Bu tarafı yap. Ha, oraya sür, aşağı yukarı yap. Eğil kalkacık canım demişim, hiç emek vermiyorsun. Böyle böyle eğil kalkacık. Ha? <laughs>
Öyle mi? Sizin merkezinizi sakladım bile.
Ay. <laughs> Esila ne yapıyor? Yeter o kadar boya bir. Sür duvara sür.
Sırandı.
Sallama şunu kızım. Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Sırandı.
Beni bekleyin.
Sırandı.
Tamam Esila ver bakalım bir kere daha abi yapsın.
Kertenkele süper kedi hızı.
Esila. Evet, onu ıslak mendil getir. Onu öyle silme canım. Öyle silme, ıslak mendil getir. Yusuf Kerim bir dakika bekle.
Kertenkele.
Hemen kaldırma. Esila ıslak mendile o bisikleti siler misin bir?
Baykuş kızla ben makinesini dağıtırken sen de makinesini alacaksın. Ne? Ama ben uçamam, zıplayamam.
Böyle vurduralım. Tamam mı?
Ama ben büyüyünce yapacağım.
Belki de uçmayı öğrenip merkezi kurtarabilirim.
Değil mi?
Büyüyünceye kadar <laughs> bekleyeceğiz mi? Al. Yeter o kadar, tut. Gel bakalım.
Geliyorum. Kalkışa.
Oraya değil, oraya değil, oraya yaptım, bu tarafa, bu tarafa. Evet, bu tarafa. Hı, orayı yap. Esila olan yeri sil. Evet anneciğim orası, sil orayı kızım.
Ha, dur.
He.
Iskaladı. Kanatlarımı
Aferin benim kızıma da oğluma da.
Canına uçabiliyorum.
Vay.
Oldu mu oğlum?
Ama daha temiz oluyor.
Evet, daha temiz oluyor.
Baykuş kız.
Daha çok pahalı olacak. Herkes gelecek ya. Vay. Pahalı diyecekler.
Güzel değil mi? Biraz da Esila yapsın. Esila öyle yap. Hayır götürme, içinde var onun boya.
Bir problemi çözmeli.
Yaklaş canım duvara. Heh. Ha, aferin.
Ya balıklara bakacağım. O balığa boyanmıyor. Anne değil bakayım.
Oldu mu Esila?
Yer çekimine karşı gelmek
Bir boya kurumadan bir şunu bitireydik Allah'ın izniyle.
Vallahi.
Bitti artık bence, yeter, biraz da ben yapayım.
Anne anne.
Efendim anneciğim.
Şurada pislik gördüm.
Oraya daha geçmedik çünkü. Yavaş kızım, duvara yaklaşmıyor bile.
kurtarmalıyız.